Vajina daraltma, vajinadaki esneme, genişleme ve sarkmaya bağlı olan deformasyonların düzeltilmesi işlemidir. Bunda iki yolu tercih ediyoruz. Bir cerrahi işlemle, diğeri lazer yöntemiyle. Burada hasta portföyünü nasıl belirliyoruz? Eğer hastanın geçmişinde bir normal doğum hikayesi varsa, vajinal doğum hikayesi varsa cerrahi yolu daha çok tercih ediyoruz. Çünkü vajinanın ciddi miktarda daralması gerekmektedir. Eğer geçmişinde hastanın normal doğumu yok ve vajina genişliği belli bir değerin üzerinde değilse o zaman lazer yöntemini tercih ediyoruz. Lazerle yapılan vajina daraltma işlemleri yaklaşık olarak 20 ila 30 dakika arasında sürmektedir. Cerrahi bir işlem olmadığı için hasta uyanık olmaktadır. Burada yapılan yöntem şudur. Gönderilen ışınların vajina dokusuna temasıyla o bölgede oluşan sıkılıktır. Lazerle yapılan vajina daraltma işlemlerinde hastanın vajinasının genişliğine bağlı olarak 1, 2 veya 3 seans uygulama yapılabilir. Uygulama yaklaşık olarak 20 dakika sürmektedir ve hasta hemen yarım saat içerisinde normal hayatına dönmektedir. Lazerle vajina daraltma işlemlerinde hasta hemen normal hayatına dönebilir. Yaklaşık 10 gün cinsel periz yapılması uygun olacaktır.